Erdal abi, Trabzonspor hazırlık maçını bugün kaybetti.
İzledim, evet.
Aslında tabii ilk maç böyle bu tarz maçlar daha sezon çok başı ölçü değildir. Gündüz saatlerinde sıcakta oynanan bir maç. Denenen birçok oyuncular var. Hem bu özelde ne söylemek istersiniz abi, hem de aynı zamanda Ertuğrul Başkan'ın da basın toplantısında oradaydınız.
Evet, hafta içi Sayın Başkan'ın basın toplantısı vardı.
Nasıl bir sezon bekliyor Trabzonspor?
Sayın Başkan'ın moralli gördüm. Önce onu söyleyeyim. Neyi hedeflediğini biliyor gördüm. Şöyle Galatasaray ve Fenerbahçe ile özellikle mukayese ettiğinizde Trabzonspor'un kadro kalitesi onların kabul edelim ki çok gerisinde. Dolayısıyla tekrar söylüyorum. Yarışmak başka bir şey ama hedefi doğru koymak lazım. Başarı başarısızlık kriterlerini doğru belirlemek lazım. Trabzonspor için bu sene ne başarılı ne başarı olur diye soracak olursanız Avrupa kupalarına katılmak başarı olur. Temel hedefi olmalı bence. Transfer politikası da ona göre olmalı. Mali durumlar ölçüsünde. Sosyal medyaya şöyle bir baktım bugünkü maçtan sonra, özellikle altyapıdan yetişen oyunculara yönelik çok öfke vardı. Ama şöyle düşünelim. Demin övdüğüm Galatasaray'da son bölümde genç oyuncuları soktu. Maç 4-3 oldu. 3-0 olan maç 4-3 oldu.
Evet, tabii. Tabii.
Yani aynı anda 6-7 genç sahada olunca onların nasıl olduğunu anlamak çok mümkün değil.
Tabii. Aynı fikir.
Ama teknik direktörler orada bir şeyler görüyorlardır muhtemelen. Kendi paylarına dair bir şeyler görüyorlardır. Ama yani bugünkü o gençlerden sadece bir sahada olabilir. O da belli bir yaş, belli bir dakikadan sonra. Dolayısıyla Trabzonspor'un kadrosu bugün kadro olmayacak. O çok net. Ama şöyle bir problem var gibi geliyor bana Trabzonspor'da. Şimdi Fenerbahçe için söyledik ya, o 6-8 meselesi çok adam var. Hiçbiri Torreira değil ama.
Kesinlikle.
Trabzonspor'da daha düşük. Fenerbahçe'de hepsi 8 oynayacak çok adam var. Trabzonspor'da oradan 2 adım geride hepsi. Ve çok adam var. Bugün biri daha katıldı. Yeşil.
Evet.
Hep şey. Ya idare eder. Şimdi onların yanında bir Hamşik olunca sırıtmıyor.
Tabii. Tabii.
Ama Hamşik olmayınca yarım yarım elinde 6 tane adam var.
Olmuyor.
Ve bunları ikişerli olarak aynı anda sahaya düşürüyorsun. Orası sorun. Yani bence Trabzonspor'un oraya bir transfere ihtiyacı var. Yani herkes santraforu konuşuyor.
Belki orta saha.
Bence bekleri konuşuyor. Bekler de çözülür. Omurga çok önemli. Omurganın oturması için de oradaki adamın, yani o bir kişinin, ha benim düşüncem, ben mesela Ömür'ü biraz geride kullanırdım. Ama anladığım kadarıyla hoca da öyle düşünmüyor. Yani ben hep Ömür'ü 6-8 gibi kullanmayı denemek isteyen, görmek isteyen biriyim. Ama gördüğüm kadarıyla hoca da öyle düşünmüyor. Dolayısıyla oraya bir ihtiyaç var. Çünkü oraya bir Ne diyorsunuz? A klas mı diyor.
Yani A plus, A class.
Yeni nesil yani üst seviye diyelim. Üst seviye biri olursa o diğer yan aktörler de kendilerini çok daha iyi ve onları biz çok daha iyi göreceğiz.
Üst seviye.
Ama o iki tane yan aktörü yan yana koyduğun zaman onların o birleri de yok oluyor, sıfıra düşüyor.
Balotelli Trabzonspor'a haber yolladı. Bordo Mavililer transfer çalışmalarını sürdürürken menajerler de boş durmuyor. Yetenekleri kadar ilginç kişiliğiyle de tanınan İtalyan yıldız Mario Balotelli, Trabzonspor'a gelmek istiyor. Deneyimli golcü, temsilcilerini devreye sokarak Fırtına ile temasa geçti. Daha önce Süper Lig'de Adana Demirspor forması da giyen Mario Balotelli, kariyerini Trabzonspor'da devam ettirmek istiyor. Temsilcileri aracılığıyla Fırtına ile temas kurdu. Bordo Mavili yönetim, İtalyan oyuncunun bu isteğini teknik direktör Nenad Bjelica'ya iletecek. Kontrolü kolay olmayan bir futbolcu olan Balotelli kulübün ana hedefleri arasında yer almıyor. Bjelica ve yönetim, Bruno Petkovic'i bekliyor. Balotelli ismi alternatif olarak listede tutulacak. Fırtınaya Sandro Kulenovic'ten müjde. Transfer çalışmalarını sürdüren Fırtına'ya, Sandro Kulenovic'ten iyi haber geldi. Genç futbolcunun Bordo Mavililere sıcak baktığı bildirildi. Trabzonspor'un golcü adayları arasında adı geçen Sandro Kulenovic'in İngiliz ekibi Nottingham Forest'tan gelen teklifi reddettiği öğrenildi. Karadeniz gazetesinde yer alan habere göre 23 yaşındaki forvetin, eğer Dinamo'dan ayrılacaksam bu takım üst düzey olmalı. Nottingham'ın benim gözümde çok önemi yok dediği ifade edildi. Kulenovic'in Trabzonspor'dan gelen öneriye ise sıcak baktığı kaydedildi. Juventus altyapısında eğitim alan Sandro Kulenovic'in, kariyerinde daha üst sıralara çıkmak için Trabzonspor'u tercih edeceği gelen bilgiler arasında. Geçen sezon çıktığı 37 maçta 12 gol atıp 6'da asist yaptı. Kulenovic'in menajeri Hücika aynı zamanda Bordo Mavililerin yeni transferi Mislav Orsic'in de temsilcisi. Uğurcan gidiyor. Livakovic geliyor. Bjelica görüşmeyi açıkladı. Uğurcan Çakır ayrılmak istiyor. Roma dahil Avrupa'da birkaç takım kendisiyle ilgileniyor. Başkan Ertuğrul Doğan'ın beklentisi 15 milyon euro. Ancak Dominik Livakovic gibi Dünya Kupası yıldızı bir kalecinin 10 milyon euroluk serbest kalma maddesinin kullanılmadığı ortamda Doğan fiyat kırmış gibi görünüyor. Gelen bilgilere göre Roma ya da Uğurcan'la ilgilenen diğer ekipler 8-10 milyon euro bandını görürse Uğurcan'ın ayrılmasına izin verilecek. Milli kalecinden gelecek para ise Nenad Bjelica'nın eski öğrencisi Livakovic için Dinamo Zagreb'e ödenecek. Serbest kalma maddesi hayata geçirilecek. Bu operasyon Livakovic'in Uğurcan'dan iyi kaleci olduğu için değil, milli kalecinin Trabzonspor'da misyonunu tamamladığına inandığı için yapılacak. Doğan'a göre Uğurcan'ın Trabzonspor'da kalması iki taraf için de sorun yaratan bir durum olmaya başladı. Nenad Bjelica düzenlediği son basın toplantısında Petkovic'in yanı sıra Livakovic'le de görüştüğünü açıklamıştı.
Zinckernagel Belçikalı akını. Fırtınanın istediği Danimarkalı yıldıza 4 Belçika kulübü kanca attı. Trabzonspor'da teknik direktör Nenad Bjelica'nın kadrosunda görmek istediği Philip Zinckernagel ile birçok Belçika kulübü ilgileniyor. Başkan Ertuğrul Doğan'ın da doğruladığı isim için Bordo Mavililer, Olympiakos ile görüşmeleri sürdürüyor. Ancak Belçika takımlarının da ilgisi bonservisinin düşmesini engelliyor. Başta Brüj olmak üzere Genk, Saint Gilloise ve Anderlecht'te tecrübeli 10 numaranın peşinde. 28 yaşındaki futbolcu da Trabzonspor dahil tüm kulüplerin Olympiakos ile anlaşmasını bekliyor. Ardından kendi seçimini yapacak. Trabzonspor'dan her an ayrılık haberi gelebilir. Teklif var. Trabzonspor'da yeni sezon çalışmaları Slovenya'da devam ediyor. Bordo Mavili ekipte transfer çalışmaları ise hız kesmeden sürüyor. Fırtına'da çok fazla forma şansı bulamayan ve Slovenya kampına katılmayan Lahtimi'ye kendi ülkesinden talip çıktı. Fas ekibi Wydad, Montasir Lahtimi'yi kiralık olarak takımına katmak üzere. Trabzonspor ise bu transfere olumsuz bakmıyor. Yakın zamanda Lahtimi'nin transferinin gerçekleşmesi bekleniyor. Trabzonspor Teknik Direktörü Nenad Bjelica, Joaquín Fernández'in durumunu açıkladı. Slovenya'da devam eden yeni sezon hazırlıkları kapsamında oynanan Hajduk Split müsabakası sonrası açıklamalarda bulunan Trabzonspor Teknik Direktörü Nenad Bjelica, maç sırasında sakatlanan yeni transfer Joaquín Fernández'in kontrol amaçlı hastanede olduğunu söyledi. Trabzonspor Teknik Direktörü Nenad Bjelica, Slovenya'da devam eden yeni sezon hazırlıkları kapsamında oynanan Hajduk Split müsabakası sonrası açıklama yaptı. Bordo Mavililerin 2-0'lık mağlubiyetini ve takımın performansını değerlendiren Bjelica, iyi bir 90 dakika oldu diyebilirim, sonuçtan dolayı mutlu olmamız imkansız ama oyuncuların sadece 7 günlük çalışmadan geçtiklerine bakarsak eğer bizim adımıza iyi bir maç oldu diye düşünebiliriz. Çalışmalarımıza devam edeceğiz. Rakibimiz fiziksel olarak daha kuvvetliydi, ifadelerini kullandı. Joaquin kemiğini direğe çarptı. Karşılaşmanın 15. dakikasında dizini kale direğine çarparak sakatlanan Fernandez'in kontrol amaçlı hastanede olduğunu açıklayan Bjelica, pozisyon sırasında kemiğini direğe çarptı, sonuçlar gelince daha net bir şey konuşabiliriz, diye konuştu. Bjelica, milli takımlarında görev yapan futbolcuların da kampa dahil olmasıyla birlikte daha iyi bir görüntü ortaya çıkacağını söyleyerek, bugün oynayan tüm oyuncularımız iyi çalışma örneği gösterdiler, o yolda devam edecekler diye düşünüyorum. Diğer oyuncularımızın da katılımıyla beraber daha farklı şeyler konuşabiliriz, ifadelerini kullandı. Petkovic listemizdeki tek oyuncu değil. Transfer listesindeki Petkovic hakkında değerlendirme yapan Bjelica, Petkovic ile otelde karşılaştık, sohbet etme fırsatı bulduk. Böyle bir durum oluşursa o da gelmeyi düşünebileceğini bize ifade etmişti. Hem kendisiyle hem kulübüyle olan görüşmelerinin olumlu olması gerekiyor ama listemizdeki tek oyuncu o değil. Petkovic olmazsa onun yerine olabilecek birçok kaliteli oyuncular var, dedi.